İkra ennesil atiye, gelen veya aşağıdaki şeyi, parçayı oku. Diyaloğu oku. Şimdi tercümemizi yapalım biz. El Mekkiyü vel Medeniyü, El Mekkiyü vel Medeniyü istilahun. Mekki ve Medeni bir istilahtır. Yani terimdir. Daha Türkçesi bir terimdir. Etlakahu onu koymuştur. Kim koymuştur? Ulema, alimler. Yani Mekki ve Medeni alimlerin koymuş olduğu bir terimdir. İsimlendirdiği bir terimdir. Böyle diyebilirsin. Li için, niçinmiş? Liyumeyyizu, yani ayrıştırmak için, ayırt etmek için. Neyi? Beynel ayati, ayetler ve suveri, sureler ve ayetleri arasında ayırt etmek için. Elleti, öyle ki, yani nasıl ayetleri ve sureleri ayırt etmek için? Nezelet, inmiştir. Fil merhaletil Mekkiye, yani Mekke döneminde inen ayet ve sureleri ayırt etmek için alimler tarafından konulmuş bir terimdir. Bayağı uzadı cümle ama sen anladın. Ve ma nezela fi merhaletil medeniye, ve Medine döneminde inmiş. Yani bunu tam bir cümle yapabilirsek arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Medine döneminde inen ve Mekke döneminde inen, bakın imleci takip edin. Sure ve ayetlerin sure ve ayetleri ayrıştırmak için ulemanın kullanmış olduğu veya koyduğu terimlerdir Mekki ve Medeni. Yani anladın, tekrar etmemize gerek yok zannedersem. Devam ediyoruz. Fel Mekkiyü, Mekki. Şimdi Mekki ne demek onu anlatıyor. Mekkiyü huve, o diyor, açıklıyor. Ma nezele, inendir, indirilendir. Ma inenlerdir, indirilenlerdir. Kablel hicra, hicreti, yani hicretten önce indirilenler Mekki'dir. Tam Türkçesi böyle. Vel medeniyyü huve, bu sefer de medeniyi açıklıyor arkadaşlar. Ma nezele badel hicreti, hicretten sonra inenlere de medeni denir. Yani neymiş? Hicretten önce inenlere Mekki, hicretten sonra inenlere de medeni denirmiş. Yetemeyyizu, ayırt edilir veya ayrıştırılır. El Mekkiyü, Mekki, yani farklılaşır da diyebilirsin. Min haysu, den yönünden, ne yönündemiş? Şekli, şekil yönünden, bil esalibi, üslup şekli yönünden ayrışırmış.
Nasıl bir üslup şekli? El kaviyyü. Güçlü üslup şekli yönünden Mekki ayrışır diyebilirsin daha Türkçesi. Vel hitabe şedid devam ediyor güçlü üsluptan sonra arkadaşlar. Birinci özelliği güçlü üslup. İkincisi üslup olarak nasıl bir üslubu varmış? Şiddetli bir hitabı varmış. El hitabu, el hitabi şedidi, yani şiddetli bir hitap. Vel ayeti gasira, yani kısa ayetler. Bakın bunların hepsi Mekki surelerin özellikleri. Şimdi buraya kadar anlaşılmıştır. Şöyle diyebiliriz. Kısa kısa ayetler, şiddetli üslup ve şiddetli hitap, güçlü üslup yönünden Mekki ayrışır. Yani bunlar Mekki'nin kendi özellikleridir daha Türkçesi. Li'enne, çünkü açıklıyor şimdi neden böyle bir şey oluyor. Li'enne, çünkü galibu, galibe çoğunluğu neyin? Muhatabine, muhataplarının çoğunluğu, yani Mekke'deki inen ayetlere muhatap olanların çoğunluğu, muhatabin çoğunluğu mu'ridune, yüz çevirenlerdi. Yani kabul etmeyenlerdi, reddedenlerdi. Mustekbirine ve kibirli olanlardı. Kibirli ve yüz çeviren tiplerdi demek istiyor yani. Bu yüzden de ayetler kısa, şiddetli bir hitap ve güçlü bir üslup var. Anlayın diye özellikle şey yapıyorum arkadaşlar, açıklıyorum. Bunlar yani parçanın tercümesi değil de daha iyi anlaşılması için yardımcı olmaya çalışıyorum. Vela yeliku bihim. Devamı var. İlla zalik diyor devamında arkadaşlar. İlla zalik. Ancak bu diyor onlara uygundu. Bu şekil onlara uygun. Tam cümleyi böyle diyebilirsin. Ancak bu onlara giderdi daha Türkçesi. Bu onlara uygundu. Ama fakat diyor bakın. Fakat ama fakat. Şimdi medeni açıklayacak. El medeniyyu, medeni, fel galibu, genellikle fi uslubihi, üslubunda ellin, yumuşaklık vardı. Yani onun üslubu, medeninin üslubunda, ama medeninin üslubunda yumuşaklık vardı diyebilirsin. Ve suhuletü ve kolaylık, suhuletü kolaylık, vel hitap, yani hitabında kolaylık vardı. Ve tulül ayeti, ayetleri ve ayetleri uzundu.
Bütün cümleyi sen birleştirirsin. Bu da medeni surelerin üslup yönünden özelliklerini açıkladı arkadaşlar. Li'enne çünkü galibel muhatabine muhataplarının çoğu, çünkü muhataplarının çoğu mukbilune kabul edenlerdi ve munkadune itaat edenlerdi. İlel hakki hakka. Çünkü muhatapların çoğu hakkı kabul edip ona itaat edenlerdi. Daha üst Türkçesi. Devam ediyoruz. Şimdi üslup yönünden inceledi. Bakın arkadaşlar iyi ayırt edin. Çünkü az sonraki alıştırmalarda da gelecek. Ve emma min haysül mevdu'u konu açısından vardı. Konu açısından, bakın konu açısından mevdu haysu min haysu mevdu konu açısından vardı. Ne vardı? Fel galibu çoğunlukla fel galibu çoğunlukla fil Mekki'de çoğunlukla konu açısından vardı. Ne varmış? Beyanül kadaye açıklanması varmış. Yani neyin? Elleti tuabbiru an umuru tevhid. Tevhid konusunun tevhid konularının yorumlanması ve açıklanması vardı. Nerede? Mekki'de çoğunlukla. Vel akideti inanç es-selime sağlam inanç vardı. Vel iman sağlam iman ve inanç konusu vardı. Neden? Biba'si ve devam ediyor. Biba'sil ekvami min kuburihim. Kabirlerinden insanların diriltilmesi vardı. Yani böyle ahiret hayatı daha doğrusu hani kıyamet, ahiret, iman bu tip konular vardı diyor Mekke'de. Li'enne çünkü ekserul muhatabine muhataplarının çoğunluğu, çünkü muhataplarının çoğu ne yapıyordu? Yunkirune inkar ediyordu. Zalike bunları, yani işte tekrar diriltilmeyi ve Allah'ın varlık var olmasını ve bir olmasını ne yapıyorlardı? İnkar ediyorlardı. Ama şimdi bu sefer medeniyi konu açısından anlatacak. Bakın ilk paragraf, bundan önceki paragraf üslup açısından, şu paragraftan itibaren de konu açısından. Ama el medeniyü medenide ne varmış? Fel galibu genellikle fihi onda vardı. Ne vardı? Tefsile açıklanırdı yani neyi? İbadet. İbadetlerin açıklanması vel muamelat ve muamelat vardı. Yani toplumsal davranışlar. Muamelat dediğimiz şey fıkıh dersinden hatırlıyorsunuz geçen yıl 10. sınıftan.
Toplumsal davranış ve ibadetlerin açıklanması vardı. Nerede? Medeni surelerde ve ayetlerde. Li'enne çünkü ekseru çoğu el muhatabine muhataplarının yu'minu bidalike bunlara inanıyordu. Yani muhatapların çoğu ne yapıyordu? Bunlara inanıyordu. Şimdi parçadan aklınıza ne kaldı aklımıza arkadaşlar? Mekki ve Medeni'nin ne olduğu kaldı. Üslup yönünden ve konu yönünden ne yaptı? Mekki ve Medeni sureler açıklandı. Zaten şimdi sorularla iyice şey yapacaksın. 5'te diyor ki ecib anil esiletil müstainen bis suver resimlere pardon nassa bin nas parçaya göre parçadan faydalanarak soruları cevapla. Vaddih diyor açıkla. Es sebebi ellezî da ulemâil İslam litettebi'u suveril Kur'anil ve ayatihi. Yani bunun cevabını arkadaşlar şöyle diyebilirsin. Niçin? Niçin İslam uleması Kur'an ayet ve surelerinin bu şekilde açıklıyor? Yani niye? Ayırt etmek için diyebiliriz. Şöyle diyebiliriz. Şuradan itibaren diyebilirsin. Liyumeyyize ayrıştırmak için beynel ayati ve suveri. Yani ayet ve sureleri ayrıştırmak için elleti nezelet fil merhaletil mekkiye ve nezele fil merhaletil medeniye. Yani Mekki ve Medeni, Mekke'de ve Medine'de inen sureleri ve ayetleri ayrıştırmak için diyebilirsin. İkiye geçersek diyor ki B'de sannif sınıflandır. Neyi? Mezahibül ulema, ulemanın yollarını, yöntemlerini fi tefsiril Mekki ve Medeni, Mekki ve Medenileri açıklamakta ulemanın yollarını sınıflandır diyor. Hangi açıdan yapmışlar? Bakın şöyle hemen yazabilirsin. Min haysul üslub, birincisi bu üslup açısından. İki, min haysul mevdu, yani konu açısından ne yapmış? Sınıflandırmışlar. Yani buranın cevabında bunu yazabilirsin. Birincisi, yani iki şekilde var. Bir, şöyle diyebilirsin. Min haysul üslub, üslup yönünden ve min haysul mevdu ve konu yönünden. Dedik ve T yani son alıştırmamıza geçtik. Bundan sonrası kavaid. Onu da inşallah başka bir videoda. Önce bir 12'lerle 9'ları biraz atalım. Ondan sonra tekrar döneceğiz buraya. İstencih diyor. Ne yap? Vucuhul ihtilafi beynel mekki ve medeniye min haysul üslubul ve konu ve şey açısından diyor. Örnekte 2'de yapmış zaten. Konu ve üslup açısından ve türü bakımından tabloyu yap diyor kısaca. Mesela burada bir özellik vermiş. Burada Mekki mi Medeni mi onu seç demiş. Burada da hangi yönden demiş. Onu şey yap. Hitab-ı şedid, yani sert bir hitap. Hangi şeyde? Mekki surelerde görülen bir özellik. Ne açısından bu özellik? Üslup açısından gördüğümüz gibi işaretlemiş. Şunları da biz yapalım hızlı bir şekilde. Tuabbiru an umuru tevhid. Tevhid konularının açıklanması. Nerede geçiyordu bu da? Bu da Mekki'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunu işaretleyeceksin. Mekki. Ve hangi açıdan olmuş oluyordu? Bu konu açısından. Mevdu yani konu açısından. Burada da bunu işaretleyeceksin. Şuna gelirsek el ayetu kasira, kısa ayetler. Mekki'de mi vardı, Medeni'de mi? Tabii ki Mekki'de vardı bu da. Hep Mekki gidiyoruz ama inşallah yanlış gitmiyoruzdur. Peki kısa ayetler konuya mı girer, üsluba mı girer? Kitaba göre üsluba giriyor. Yani parçaya göre. Üsluba girdiği için bunu işaretleyeceksin burada da. Esalibül gaviye yani güçlü üslup. Güçlü üslup da Mekki. Hep Mekki gitti arkadaşlar buraya. Bir yanlışlık yoktur inşallah. Mekki ve bu burada ne seçeceğiz? Hangi açıdan? Konusu mu, üsluba mı girer? Güçlü üslup. Tabii ki adı üstünde üsluba girer. Kitaba göre yine. Tafsilül ibadat yani ibadetlerin açıklanması. Ha, bir tane çıktı çok şükür. Bu sefer medeni diyeceksin. Çünkü medeni de geçti kitaba göre. Peki bu mevzuya mı girer, üsluba mı girer? Tabii ki mevzuya girer, değil mi? Burada da bunu işaretleyeceksin dedik. Ve bir sonraki sayfada arkadaşlar gavaid başladığı için bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Kısa bir video oldu galiba ama anladık. Parçayı tercüme ettik.